Hepinize merhabalar, ben Jessica. Evet, bu benim yeni hesabım Jessica. Şimdi evet, bugün videomuzda, bugünkü videomda gizli çıkartmayı nasıl açabiliriz onu göstereceğim. İlk önce ayakkabımı çıkartacağım. Hemen gidelim. Çıkardım. Bunu da giymeyin. Hiçbir şey giymeyin ayağınıza. Bunu giyiyorsanız falan çıkartın. Şimdi <coughs> Şimdi hmm, Crazy Run'a gidiyoruz. İsyan tetikçi patlatmayın. Neyse. Girdim. Şimdi Crazy Run'a biraz sesini açacağım. Crazy Run'a hemen giriyorum. Çıplak ayakla giriyorsunuz. Tamam. Sanki değişmiş değil mi ha? Bu arada benim içgüdülerim iyidir. <coughs> Evet, şimdi gidiyoruz hemen. Yani böyle bir tane Crazy Run bitireceğiz. Aa, bu kalp bırakan. Evet. <coughs> Kaçıncıyım? Yedinciyim. Neyse. Çıkıyoruz. Ayakkabımı geri giyeyim. Şimdi çıkartmalara bakıyoruz. Burada mıydı? Yok. Ev değil. Bundan seçim kesin moda ikonu.
Bu ne? Ha. Ana, zamanı fena değil, yağlı taban. Yağlı taban derken. Nerede? E, ben bulamıyorum. Hmm. Yo. Altın parayı sana değil. Ağırdı. <coughs> Ha. Bu mu? Ha, evet. Kumlu ayaklar. Çıkartmamız bu. Evet, şimdi madem bunu gösterdik bir turda bunu oynayalım değil mi? Oyna. Ay resmen etraf beni iyileştiriyor ha. Ah be. Öldüm. Çıkıyoruz. <coughs> Şimdi evet size kombin önereceğim. İlk önce yüzünüz... Şimdi ben bir boş kombin yapıp geleyim. Şimdi ilk önce yüzlerden başlıyoruz. Yüz olarak bunu almanız lazım. Kuaförden alabilirsiniz. Yürüyüş bunu almanız lazım. Biraz pahalı tutabilir ama. <coughs> Saç olarak bunu alıp bu renge boyatmanız lazım. Kendi kombinimi yaptırıyorum şu an size. Üst olarak bunu alın. Altına bunun eteği yerine şu eteği alın. Bu etek ya da bunu alın. İkisinden biri. Erkekler bunu alabilir. Ama ben bunu seç seviyorum. Bunu seçiyoruz. Şapka kafamıza bunu, bunu alıyoruz. Ya da bunu, bunu alıyoruz. Kulaklık olarak bunu alıyoruz. Ayakkabı terlik değil. Bu ayakkabıyı minnok ya da evet bu bu. Bu minnok ayakkabıyı alıyoruz. Gözlük olarak bu paketin gözlüğünü alıyoruz.
Maske almıyoruz. Çanta olarak da çantayı takıyoruz. <coughs> Ve bence kombin tam bir okul kombini oldu. Şapka dışında burası tam bu tam bir okul kombini. Yani okul kombini yapmak isteyenler bunu yapabilir. Kendi kombinime geri döneyim. Tamam. Şimdi nereye girsek başka? Buradan bir çıkalım öncelikle. Bu arada arkadaşlar benim hakkımda, yani benim X X Lala X hesabıma çok fazla takas açmışlar. Yani takas açmışlar demeyeyim de yani bir taklit edenler var. Hesap açmışlar bana şey diye. Eee Deyna takas mesela. Böyle hesaplar açmışlar arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Benim bir tek benim takas hesabım yoktur. Ben kreatör değilim. Bu yüzden takas yapabiliyorum. Bunu öğrenin. <clears throat> Şimdi bugün ne yapsam ya? Şimdi gidiyorum. Şuradan para para evet. <coughs> Bu arada şimdi size P K X D'nin değiştirmesi gereken beş özellikten bahsedeceğim. İlk önce kutu fiyatları. Bakın mesela mısır kutusuna gidersek, pardon, bir tanesi <clears throat> elli tane altın. Ve içinden çıkanlar da o kadar güzel değil yani. elli beş elmas çıkıyor. kırk bin lira çıkıyor. <clears throat> Ve kostümün parçalarından çıkıyor ve bu kıyafetler çıkıyor. Bunların zaten şans, e, şans oranı da çok az. kırk bin T L yüzde üç. <coughs> Bunlar yüzde dört, yüzde dört, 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 dört. Mesela kıyafet oranı daha fazla. Öyle düşünün. Mesela bunlar yüzde on iken bunlar, bunlar yüzde dört iken bunlar yüzde on. Ama şimdi mesela buna gittiğimiz zaman kostümlere giriyoruz. Gitmeliyiz, gitmeliyse göstereceğim.
Al. Dur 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 dur. Gitmediyse göstereceğim. Aa yok gitmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, ben Sunny'yi çok istiyorum. Saçı çok güzel Sunny'nin. Vi- Violet'i de çok seviyorum. Bunun da saçı çok güzel. Yüzü de çok güzel. Ayakkabısı da çok güzel ama neyse. <coughs> Ben Skylar'ın saçını pek bilmiyorum. Pek sevmiyorum. Neyse. Evet. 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 Benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ay bir dakika. Nerede lan o? Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.